Bir çay daha getir.
Ay, çok içtim ya.
Arkadaşım sözün de yerine gelmiş olsun.
Eyvallah şerefsiz.
İki tane daha getir.
Yılmaz borcumuz ne kadar bu?
Yok yok. Çocukluğumdan beri bir ilgim vardı benim. Evimizde yaşanan bir hadiseden dolayı çocukluk yıllarımda. Ondan beri gelen bir süreçte işte merakımız artarak çoğaldı. Köylere gittim, topladım. Pazarlardan, Hollanda, Danimarka, İsveç gibi ülkelerden de topladığım ürünler oldu getirdiğim. 30-35 yıllık bir süreç bu. Daha eskisi var ama tam anlamıyla 35 yıl rahat var. 20 bin parça malım da var. Vallahi eski radyolar, gramofonlar, plak çalarlar işte, kaset çalarlar, kaset, bakır objeler. Zaten bakır objeler kendi başına, başlı başına bir seri. Porselenler, elektronik cihazlar, tespih, gümüş yüzük.
Birçok şey var.
Çok obje var yani antikada şey yok, sınır yok, derya.
Radyo tamirciliği de yapıyorsunuz sanırım.
Evet, çocukluğumda ve ortaokul yıllarımda bir tamirci yanında çıraklık yaptım. Bu işe olan ilgimden dolayı halen uğraşıyoruz. Eski hayat vermeye devam ediyoruz. Çok.
Onlar
Yani herkes değil ama bu işin merakları gelip bizi buluyorlar. Öyle ki diğer şehirlerden bile tamirlik malzeme geliyor.
ne gibi radyolar tamir ediyorsun abi?
Lambalı radyolar eski, transistörlü radyolar, kaset çalarlar. Günümüz teknolojisini anlamıyorum. Yani bilgisayar şeylerini ama eski teknoloji yapıyoruz.
Ne kadar sürüyor bir radyoyu tamir etmek? Genelde zorlayan.
Arızasına göre parçası elimizde varsa aynı gün, yoksa birkaç gün sürüyor.
Yani günümüzde radyo dinleme azaldı mı yoksa çoğaldı mı sizin için abi?
Yeni gençler tabii ki dinlemiyor. Telefon bizi hayatımızdan tamamen koparmış durumda. Ama eskiye bağlı olan insanlar telefonla bile radyo dinlemeyi tercih ediyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor yani. Yanan parçaları değiştiriyoruz. Radyoya hayat vermeye çalışıyoruz. Bu radyomuz da bitti zaten. Faal durumda. Şu an daha bu ameliyat masasında.
Acı biberler sürdü. İşte kuzu kuzu geldim diyenince kapandım dizlerine bu kez gururumu. Ateşe verdim yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerimi inan bu defa.
Bunu da bulmak çok zor.
Nerededir bilmem, gitmek istesem gidemem. Ciğerparem feryadımı yanıma duysa geri gelir mi bilmem. Çok bekledim gelen olmadı.
Telefon çok güzel ama her şey. Bak, bütün telefonlar böyle görürsün ama şöyle göremezsin. Telefon bu şekilde her yerde bulabilirsiniz. Yani karşımıza çıkar ama bu şekilde çok az çıkar. Nadir bir parça.